Küçük Hank kız kardeşini ilk kez kucağına aldığında kendisinin beyaz, kız kardeşinin ise siyah olmasını hiç umursamadı. Ancak umursadığı şey kolunda gördüğü tuhaf şeydi. Daha yakından baktığında şaşırtıcı bir keşif yaptı. Jason ve Emma neredeyse 10 yıl boyunca gebe kalmaya çalışmış ama başarılı olamamış ve sonunda evlat edinme kararı almışlardı. Evlat edinme ajansı çifti ideal ebeveynler olarak görüyordu ve Hank doğup evlatlık verildiğinde oğulları olacak değerli çocukla tanışmaları için hemen onlarla temasa geçildi. Sonraki 6 yıl boyunca hayatları Hank'i büyütmekle geçti. Parlak mavi gözlü ve koyu kıvırcık saçlı çocuk Jason'a çok benziyordu. Bu yüzden sadece aileyi yakından tanıyan insanlar onun evlatlık oğulları olduğunu biliyordu. Aile yıllar içinde gelişti. Küçük Hank kendi küçük kardeşine sahip olmak için başlarının etini yemeye başlamasaydı Jason ve Emma hayatlarından memnun olacaklardı. Bir öğleden sonra beklenmedik bir şekilde telefonları çaldığında çift hala biricik oğullarının kardeş isteğini değerlendiriyordu. Evlat edinme ajansı hamileliğinin son 3 ayında olan ve bebeğine evlatlık vermek isteyen genç bir kız olduğunu bildirmek zorunda hissetti. Eğer evlat edinmekle ilgileniyorlarsa ertesi gün tüm ayrıntıların konuşulacağı toplantıya katılmaları gerekiyordu. Sevgi dolu ebeveynlerin kalplerinde çok az tereddüt vardı. Sanki sorularının cevabı tüm artıları ve eksileri tartacak zamanları olmadan önce verilmiş gibiydi. Hank'e bu olasılıktan bahsettiklerinde onun heyecanı ve sevinci anlaşmayı onlar için mühürledi. Koşullar ne olursa olsun ve ister kız ister erkek olsun bir çocuk daha evlat edinmeye hazırdılar. Ertesi sabah sosyal hizmetler görevlisinin kendileriyle görüşmesini beklerken hem Jason hem de Emma heyecanlıydı. Bebeklerinin doğumuyla ilgili koşulların ideal olmayabileceğini ve genellikle çocukların geçmişlerinde evlat edinmeyi biraz daha karmaşık hale getirebilecek bazı yönler olduğunu anlıyorlardı. Ancak hayatın önlerine çıkaracağı her şeyle başa çıkmaya hazırdılar. 3 kişilik aile 4 kişi olacakları için heyecanlıydı. Sharon Anderson, Hank ve aile hakkında bilgi aldıktan sonra dosyayı açtı. Sosyal hizmet görevlisi genç kızın hala okula gittiğini ve hamile olduğunu hissettiğinde büyüyen yumrularını onlardan uzun süre sakladığı için ailesinin ona çok kızdığını açıkladı. Genç kız bebeğe evlatlık vermek istemiş ancak annesi bebeğin kendisinde kalmasını ve aile koşulları ideal olmadığı için kendi evinde büyütmesini istemiş. Kız kararından vazgeçmedi. Bu da annesinin onu evden kovmasıyla sonuçlandı. Doğum yapana kadar güvenli bir evde kalıyordu. Hamilelik koşullarının yıkıcı olmasına rağmen çift ailelerini genişletme fırsatına sahip oldukları için kendilerini kutsanmış hissediyordu. Ancak kararın kesinleşmesinden önce tartışılması gereken birkaç gerçek daha vardı.
Öz anne, bebek üzerindeki tüm haklarından feragat etmek ve gelecekte hiçbir şekilde temas kurmamak istiyordu. Evlat edinen ebeveynler de öz anneyi asla bulmaya çalışmayacaklarını, onunla ya da ailesiyle hiçbir şekilde temas kurmayacaklarını kabul etmek zorundaydı. Bu koşullar biraz ağır olsa da hem Emma hem de Jason bunlara uymaya istekliydi. Daha sonra sosyal hizmet görevlisi evlat edinme işleminin son yönüyle ilgilenmek zorunda kaldı. Çifte kız bebeğin gerçekten de siyah olacağını açıklaması gerekiyordu. Bu açıklama biraz şok edici ve beklenmedik olsa da bir sonraki adım konusunda hiçbir tereddüt yaşanmadı. Çift anne babasından ve küçük kardeşinden tamamen farklı görünecek olsa bile küçük kızı evlat edinmek istiyordu. Evlat edinme niyetlerini resmileştirmek için noktalı çizgiyi imzalamaya hazırdılar. İyi haberse bebeğin doğmasına yaklaşık 3 hafta kalmış olmasıydı. Bu nedenle çift oğullarını yeni kız kardeşine hazırlamak için acele ediyordu. Son 6 yıldır ilgi odağı olduğunu gören sosyal hizmet görevlisi bir kardeşe sahip olma fikrine uyum sağlamakta zorlanabileceğini düşündü. Jason ve Emma herhangi bir direnç beklemiyorlardı ama hazırlık yapmanın mükemmel bir fikir olduğunu bilecek kadar da akıllıydılar. Beklendiği gibi küçük Hank sonunda bir kardeşe sahip olacağı için çok mutluydu. Ailesi yeni kız kardeşinin siyah olacağını onunla paylaşmanın akıllıca olacağını düşündü ama bu düşünce onu hiç rahatsız etmedi. Bebeğin odasının hazırlanmasına yardımcı olmak için üzerine düşeni yapıyordu. Hatta kız kardeşine hoş geldin demek için en sevdiği oyuncaklarından bazılarını feda etmeye hazırdı. Genç kadının doğum sancısı çektiği haberi geldiğinde çiftin hazırda beklemesi istendi. Çünkü doğum gerçekleşir gerçekleşmez kız bebeği teslim almaları istenecekti. O andan itibaren aile diken üstündeydi. Düşünceleri ve zihinleri beklentiyle meşgul olduğu için başka bir şey yapamıyorlardı. Emma her şeyin yolunda olduğundan emin olmak için yeni doğan kızlarıyla birlikte bir ya da iki gün hastanede kalacaktı. Joy'un Emma'nın kollarına verildiği an, Jason ve Hank'in de onun yanında olduğu acı tatlı bir andı. Herkes o andan etkilenmişti. Kız bebeklerinin onu dünyaya getiren kadına sonsuza dek veda etmek üzere olduğunu biliyorlardı. Ama aynı zamanda ona evlat edinen bir aileyle sahip olabileceği en iyi hayatı vereceklerini de biliyorlardı. Tüm aile neredeyse 2 saat boyunca bebeğin etrafında döndükten sonra Jason ve Hank için eve gitme vakti gelmişti. Anne ve kız kardeşini alınlarından öptüler ve ertesi gün ziyaret saatleri için geri geleceklerini söz verdiler. Tüm bu duygular ve heyecanla Emma yatağının yanında küçük kız bebeğiyle derin bir uykuya daldı. Hemşireler gelip gidiyordu ve Emma çoğunlukla odaya kimin girip çıktığından habersizdi.
Joy'un ilgiye ihtiyaç duyduğu zamanlar dışında hiçbir sese tepki vermedi. Yeni doğmuş bir bebeğe bakmanın ne kadar yorucu olduğunu unutmuştu ama kalbi sevinçle doluydu. Ertesi sabah ziyaret saatleri sırasında Hank bebek Joy'u kucağına almak için sabırsızlanıyordu. Ailesi minik kundağı bir battaniyeye sıkıca sararak ona uzattı. Bir sandalyeye otururken küçük kız kardeşini kucağına aldı. Emma, oğlunun bebeğe karşı sergilediği şefkatli tavır karşısında hayrete düşmüştü. Onun siyah olmasıyla ilgili bir sorunu olmadığı da açıktı. Joy ağlamaya başlayınca ebeveynler müdahale etmek istedi ama Hank küçük kız kardeşini kollarında sallamaya başladı ve Joy hemen sakinleşmeye başladı. Biraz da sıcaklamış gibi görünüyordu. Ve Hank anne babasının gözetiminde battaniyeyi açmaya başladı. Ancak o sırada abi kız kardeşinin kolunda garip ve beklenmedik bir şey fark etti. "Bak baba, Joy'un kolundaki o şey de ne?" Çocuk şaşırtıcı bir keşif yapmak üzereydi. Jason büyük bir yara bandı gördü ve onun bir enjeksiyon yarasını kapattığını düşünmek üzereydi ki yara bandının altında metal bir cisim olduğunu fark etti. Daha yakından incelediğinde mikroçipe benzeyen küçük bir cihazla karşılaştı. Emma ve Jason birbirlerine baktılar. Kötü bir şeylerin döndüğüne dair derin bir endişe duyuyorlardı. Çift hala ne yapacaklarını düşünürken Sharon Anderson geldi. Emma ve bebeğin hastaneden taburcu edilmesinden önce imzalanması gereken bazı son evraklar vardı. Joy'un sağlığı gayet iyiydi ve eve gitmeye hazırdı ama Sharon'a bebeğin kolundaki garip nesneden bahsettiklerinde çiftin bulduğu şeyden o da aynı derecede rahatsız oldu. Sharon, Emma ve Hank'ten bebekle kalmalarını istedi. Hank'e bu kadar dikkatli bir çocuk olduğu için iltifat etti ve ona kız kardeşinin hayat boyu en iyi koruyucusu olacağını bildiğini söyledi. Sonra Jason'dan hastanenin güvenlik kamerası görüntülerinden herhangi bir bilgi elde edip edemeyeceklerini görmek için kendisine eşlik etmesini istedi. Güvenlik kayıtlarını taradıklarında önceki gece Emma'nın kapısının önünde duran siyah bir kadının görüntülerini gördüler. Kadın kameraya hiç bakmamış. Daha sonra bir hemşire geldi ve birkaç dakika sonra koridorda gözden kayboldu. Hemşirenin kim olduğunu bulmak için akıllıca bir araştırma yapmak gerekti. Neyse ki kadının kimliği hemen tespit edildi. Sosyal hizmet görevlisi önceki akşam neler olduğunu ve mikroçip cihazının neyle ilgili olduğunu öğrenmek için polisi devreye sokmanın akıllıca olacağını düşündü. Olaya karışan hemşire akşam vardiyasında işine dönecek ve ardından polis onu bekleyecekti. Emma ve Joy hastaneden çıkarıldı ve Jason'dan ailesini eve götürmesi ve kimsenin onları takip etmediğinden emin olması istendi. Polis memuru ertesi gün geri bildirimde bulunmak üzere onlarla temasa geçeceğine söz verdi. Hemşire o akşam yakalanıp sorguya çekildiğinde Emma ve Jason güçlükle uyuyabildiler. Hank kız kardeşini bırakmaya hazır değildi. Bu yüzden tüm aile aynı yatakta birbirlerine sokuldular. Sabahın erken saatlerinde güneş ufukta belirdiğinde Emma ilk kez uyuyakaldı. Ancak birkaç dakika sonra Jason'ın cep telefonunun çalmasıyla yeniden uyandı.
Arayan önceki günkü polis memuruydu. Anlatacakları gerilim filmlerinden bir sahne gibiydi. Olanlara inanamayacaksınız. Hemşireyi köşeye sıkıştırıp kamera görüntüleriyle yüzleştirir yüzleştirmez bülbül gibi şakımaya başladı dedim polis memuru. Her şeyi itiraf etti. Joy'un koluna garip mikroçip cihazını takan oydu. Bir yara bandıyla gizlemeye çalışmış. Çip gerçekten de küçük bir izleme cihazıydı. Memur konuşmaya devam ederken Jason ve Emma'nın omurgasından bir ürperti geçti. Hemşire korkmuş görünüyordu ama sonra koridordaki siyahi kadının bebeğin biyolojik annesi olduğunu itiraf etti. Ona yaklaştı ve torunuyla tanışmayı ne kadar çok istediğini söyledi. Hemşire özellikle de takip cihazını torununa kolayca tespit edilemeyecek bir yere yerleştirmesi için yüklü miktarda para ödendiği için kadının davasına sempati duyuyordu. Hank'in keskin gözleri olmasaydı kız bebeklerini eve götüreceklerdi ve büyükanne aileyi takip edebilecekti. Büyükanne hala evlat edinmeye karşı çıkıyordu ve kişisel bilgilerini almak için bebeği eve kadar takip ettirmeyi planlıyordu. Ayrıca çok da uzak olmayan bir gelecekte bebeği evlat edinen ailesinden çalmayı planlıyordu. Masum ve iyi niyetli bir ailenin tek istekleri bir lütuf olmakken böylesine bir kargaşa yaşamak zorunda kalacağı kimin aklına gelebilirdi? Jason ve Emma büyükanneye sempati duysalar da bu artık koruyup büyütmeleri gereken küçük kızlarıydı. Komplo ortaya çıkarıldı ve kimliklerini gizli tutabildikleri için sonsuza kadar minnettardılar. Hepsinden önemlisi oğulları kız kardeşinin kolundaki metal nesneyi görecek kadar dikkatli olduğu için son derece müteşekkirdiler. Henüz 6 yaşındaydı ama şimdiden onun koruyucusu oldu.